Sahneye davet ediyoruz. Şehrimize, festivalimize hoş gelmişler ve Gemlik Giresunlular Dernek Başkanı Sayın Muhsin Deş'i de onlar da aramızda, kendisini sahneye davet ediyoruz.
Sayın Başkanım, bir fotoğraf alalım. Tamam. Aynen. Telefon al da ben seni desteklerim. Tamam. Sayın Vekilim, Sayın Vekilim buradayız. Sayın Vekilim buradayız.
Sac ayaktan geçecekler.
Kutladığımız gibi, hep beraber kutladığımız gibi yine bugün birlikteyiz ve Mayıs yedi şenliklerini kutluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben kırk yedi yıldır bu işin içindeyim. Çok coşkulu bir kalabalıkta yine eski günlerde olduğu gibi Mayıs yedi şenliklerini kutluyoruz. İnanıyorum ki bu Sayın Başkanı ve ekibinin bize verdiği heyecandır. Bu heyecanla hepimiz yeniden bir araya toplandık. Derneğimiz bin dokuz yüz yetmiş beşte Giresun'da turizmin oluşması, gelişmesi ve ilin daha iyi tanıtılması için halkımızın binlerce yıldır yaptığı şenlikleri daha düzenli hale sokulması ve yurt çapında ve yurt dışında tanıtılması amaçlarıydı. Anlatıldığı gibi bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar bizler yaptık. Kendi özel ilişkilerimizle konu yapıldı. bin dokuz yüz seksen ikide zamanın valisi rahmetli Fahmettin Altun ve zamanın belediye başkanı rahmetli Kurmay Albay Saffet Bey'in izinleriyle bu şenlikleri Giresun Belediyesi'ne devrettik. Çünkü şenliklerin boyutları bir derneğin gücünün üstüne çıkmıştı. Ben ve arkadaşlarım size ve ekibinize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Sağlık getirmesinde, çocukların açlıktan ölmediği, savaşların olmadığı yeni bir dünya düzeninin yeniden kurulmasını talep ediyorum. Herkesi, bütün hemşerilerimi, il içinden ve il dışından gelen bütün misafirleri saygıyla, sevgiyle sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Protokolümüzü biraz misafir edelim. Dernek Başkanımız Sayın Uğur İbrahim